Selamun aleyküm arkadaşlar, ustalar.
Aleykümselam.
Geçen günlerde mekanik şeyini yapmıştık bu Transporter T altının Volkswagen bağlantısını, çeki demirinin.
Çeki demiri ha.
Şimdi elektrik tesisatını bağlayacağız. Şeyde bu bağlantı montajı gelirken A K S Römork'tan elektrik şema tesisatını göndermemişlerdi. İstedik. Sağ olsunlar, WhatsApp'tan hemen resmini attılar. Bu yönden bizden bir takdir ve teşekkür aldılar sağ olsunlar. Bunun renklerini şimdi tek tek sayacağım. Bu şemayı da arkadaşlar şeye, e, oraya açıklamalar kısmına veya videonun içine yerleştireceğim. O bölümü dondurup oradan telefonunuza indirebilirsiniz. Bunun biz belirledik üç tanesi sol tarafa gidiyor. Sol sinyaldi değil mi hocam, yeşil? E, biri park, şu şase.
Yeşil sağ.
Böyle sola ve sağa ayırıyoruz. Bunlar kılıflar içindeydi aslında ama şöyle derim, park o tarafa gideceği için. Veya böyle dursun, önemli değil. Şimdi planımız çeki demirine cırtlayarak buradan getirmek. Şuradan yukarı çıkarıp buradan kabloya bağlamak. Arkadaşlar malzemelerimiz şunlar. Ee, bunu internetten aldık. Şöyle. Böyle yüksek model araçlara mutlaka led ampul alın arkadaşlar. Yoksa aydınlatma modülü, aydınlatma beyni kendisini korumaya alır. Çünkü bu parkın sökümünü de göstereceğiz size de diğer parkta. Misal diyelim park lambası yanıyor. Park ampulü kaç watt? Hocam bir müsaade edin. Geri donduralım. Şimdi arkadaşlar şeyde kalmıştık.
Stopu anlatıyorduk.
Modülün arızaya geçme durumunu anlatmıştık, anlatmıştık. Şimdi mühendis bunu hesaplamış. Demiş ki park ampulünün arkadaki ampul atıyorum on watt, öndeki de sallıyorum on beş watt, toplam yirmi beş watt güç çeker diye hesaplamış. Buna normal ampul alıp da römorka bağlarsak, diyelim ona da on wattlık ampul taktık, otuz beş watt. Bu tolerans değerinin üstünde bir güç. Onun için modül der ki bir yere fazla elektrik gidiyor.
He.
O hattı keser arkadaşlar. Yeni arabalar böyle.
Bu bizim takacağımız normal ampul değil değil mi?
Şimdi bizim takacağımız led ampul modülü kandırmaya çalışıyoruz şu anda.
Ha, led ampul.
Durumun ne olduğunu da size söyleyeceğim arkadaşlar. Olmadı. Bunların ya aydınlatma modülü alıp araca bağlamanız gerekiyor. Led, ben ille de ampullü takacağım derseniz veya led ampul de hata verirse, ya da orijinal tesisatı var, bu sol taraftan böyle gider, direksiyonun altından sigorta tablasına bağlanır. O da dünyanın parası. O tesisatı almanız gerekir. Bu iki seçenekten birisi var. Kendi modülü de çok pahalı, bin beş yüz lira civarında arkadaşlar. Onun yerine biz led ampulle bu işi çözmeye çalışacağız. Onun için led aldık.
Şimdi şurayı gösterelim. Şurayı biz buraları temizlemek için açmıştık. Buna takılmayın ama şu fitili çekmek gerekiyor. Daha sonra park ampulünün iki vidası var. Vurunca bu yandan çıkar. Şimdi buradan tesisatı biraz açacağım arkadaşlar. Burada bir dondur istersen hocam. Heh. Şimdi arkadaşlar buradan bir miktar kabloyu açtık.
Evet.
Niye böyle yaptınız derseniz buradan almayı düşünüyorum ben. İçeriye gittik mi bu kaportanın içinden çok uzağa gidiyor.
Bu arka stopa gelen e, kablolar değil mi ustam?
Ha, şuradan aşağı indireceğim. Buradan getirip çeki demirine bağlayacağım. Ha, o boşluktan aşağı indireceğiz arkadaşlar. Burada şimdi ee, kontrol kalemimizi şaseye bağlıyoruz.
Evet.
Şase nerede? Ana burada şase var. Şu şase.
Herhangi bir yerde tabi.
Buradan getiriyorum. İçeriden sinyali yakıyorum. Hangisinde sinyal yanarsa onun rengine bakıyorum. Büyük ihtimalle şu çıkacak. Az önce bakmıştık. Buradan azıcık soyup kabloyu oradan getirip sinyale bağlayacağım. Şimdi önce şu kabloyu bu tarafa geçireyim hocam. Heh.
Evet ustam. Ne yaptık şimdi?
Şimdi arkadaşlar bu kabloyu alttan, oradan buradan uygun yerlerden geçiriyoruz. Buradan geçiriyoruz. Böyle şu yalıtımı tekrar sürelim. Heh. Şimdi şuradan yukarı vereceğim. Az önce sinyalini oraya doğru çıkaracağım.
Sinyalini oraya doğru çıkaracağız değil mi? Ben oraya geçeyim o zaman.
Ha, onu tutup çeker misin hocam?
Dur bir dakika, videoyu devam ettiriyoruz.
Ha, ettir ettir.
Ee, bir göstereyim önce videoyu. Ha.
Ha.
Alıyorum ustam.
Al ustam.
Dur. Dur dur dur. Aldım ustam.
Şu geçiyor mu yalıtım?
Yalıtım geçmiyor herhalde.
Geçmedi. Yalıtımın bu kısmını çıkarak burada metal bir yeri yok. İyi ki de ikiye kesmişim. Ver hele hocam onu. Ha.
He he tamam.
He. Al hocam. Bizden mi yaşayacağız ya? Değil mi?
Tabi tabi.
Tutabildin mi hocam?
Videomuz devam ederken çekiyoruz. Heh.
Çek hocam. Çek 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 çek.
Tamam.
Oo, mükemmel yalıtımlı oldu bura. Arkadaşlar kontrol kalemimizin bir ucu şasede bağlı. Bir ucuyla da sinyalin kablosunu bulmaya çalışıyoruz. Yaktı mı dayıcım? Hızlı yanar çünkü buradaki ampul takılı değil. Evet, sinyalimiz buymuş.
Sinyalimiz iki numara.
Dur bakayım, şunu iyice açayım da karıştırmayak.
Ben de videoyu yaklaştırayım biraz.
Aa, buymuş.
Hangi renk? Kırmızı şey, e, yeşil siyah.
Ee, yeşil siyah, yeşil siyah iki tane var yalnız. Bu tarafta hocam. Bir numara, iki numara sinyalmiş.
İki, iki numara.
Kapat dayıcım.
Hocam e, burada hangi kablo rengi sinyaldi?
Yeşil. Yeşil.
Yeşildi değil mi?
Yeşil sağ sinyal, sarı sol, sol sinyal.
Tamam, o zaman buradan bir pencere açıyoruz şu kablodan.
Durdurayım mı?
Yok.
Ha, tamam. Evet ustam.
Pencereden bir kablo açıyoruz. Bana kızacaklar şimdi bu kabloyu niye böyle yalıtımını soyuyorsun diye. Biz ne yaşayacak hali yok arkadaşlar sonsuza kadar bu arabanın. Değil mi dayı? İşimizi görsün tamam. Bize hizmet için, etmek için üretilmiş değil mi? Ha, penceremizi açtık. Kabloyu soyduk. Şimdi bunu getireceğim. Dayıcım sen sinyali bir daha yakan mı? Bağlayacağım. Orada sinyal çalışıyor mu diye bakacağım.
Sağ sinyal yanıyor.
Tamam. Oradan aldık buraya verdik. Evet.
Ah.
Sağ sinyalimiz yanıyor.
Yandı.
Kapat dayıcığım. Şimdi burada olduğunu tespit ettik.
Evet.
İyice bunu sarıyoruz.
Bu sinyalimiz.
He.
Sağ sinyal.
Sağ sinyal. Buna lehim yapsak daha iyi olur ama şu anda yapmayacağım arkadaşlar. Niye derseniz aracın aydınlatma modülünün kendisini korumaya alıp almayacağını görmek istiyorum. O şeye, lambaya sinyal bağlayacağım. Farın soketini takacağım. Lambaya sinyali bağlayacağım. Bakalım yakacak mı?
Evet.
Şunu şöyle şimdilik bir bantlıyorum. Bir yere değip sigorta attırmasın diye. Veya fuzuli he, arıza lambasını yakmasın diye.
Şase yapmasın.
Şimdi lambamızın soketini bağlıyorum. Dayı! Dayıcık gitti mi gene? Lan ne hızlı kayboluyor adam ya. Şöyle dursun bu hocam. Oradan geldim. Şu lambayı aldım. Aldım. Şunun şasesini şaseye vereceğim. Şöylece bir yere kıstıracağım bunu.
Evet ustam.
Nereden veririm? Şuradan veririm. Hı. Bunun hangisi? Ya dayı! Sinyali yakmış mıydı? Dur sinyali yakayım. Sinyal yanıyor değil mi orada hocam?
Evet, sağ sinyali yaktık şu an.
Tamam. Şöyle getirdim.
Yetişiyor mu ustam?
Dur hocam. Herhangi bir lambayı oraya bağladım. Şuradan da şase vereceğim. Şaseyi ters verdik, görüyor musun? Ha yok. Sinyal hangisiydi? Şuydu sağ sinyal.
Hocam ben bunu yaka durayım. Sen içeri git de bak hele arıza lambası yanıyor mu?
Durdurayım mı?
Yok. Çalışsın şey.
Heh. Evet, hemen gidiyoruz. Arıza lambası yanıyor mu ona bakıyoruz. Değerli izleyenler. Ustam bir arıza lambası yanmıyor.
Tamam. Gel hocam.
Akü lambası yanıyor sadece.
O çalışmadığı için.
Heh.
Yani şu anda aracın aydınlatma modülü led ampulün çektiği akımı arıza olarak görmedi. Şu anda bunu denedik hocam.
He, anladım.
He. Videomuzu donduralım.
Hı.
Şimdi arkadaşlar buraya sağ sinyal, e, fren ve şaseyi bağladık, lehimledik, bantladık.
Şa, şa.
Bunun tekrar göstereceğiz. Şu parkın takılışını biz sizlerle paylaşalım. Şöyle kablo soketini geçiriyoruz. İyice şık diyene kadar bastırıyoruz. Şık demedi ama tırnağa geçti. Şuradan tırnağa gözüküyorsa. Şimdi arkadaşlar şura, şura hocam ve şura, şuna ve şuna geçiyor.
Şuraya şuna geçiyor.
Şöyle ediyoruz. Deliklerini denk getiriyoruz. Çektirdik mi oturdu.
Ha, İç tarafa doğru çektiriyor.
Evet.
Ha.
Buradan işimiz bitti. Hatta yanan bir lamba var hocam. Park mı yanıyor?
Park yani herhalde.
Heh.
Ha.
Şimdi şurada ve şurada iki tane yıldız başlıklı civatamız var. Bunları da tutturacağım.
Sıktı.
Burada işimiz bitti arkadaşlar. Tesisatın alttan gelen kısmını çeki demirine cırtlayacağım. Sadece bu tarafın tesisatıyla bu işimiz kaldı.
Evet usta.
Şöyle sıkıyorum. Şimdi diğer e, lambanın sökülüşünü gösterelim arkadaşlara. Az önce göstermemiştik.
Evet.
Bu lehimleyim işlerini de o zaman göstereceğiz hocam.
Evet ustam.
Şimdi arka parkı trans, e, transportörün böyle sökülüyor arkadaşlar. Şöyle.
İki tane cıvatası var.
He. Bunu da söktük. Ha. Şuradan
Alttaki bir de çıkmadı ustam.
ha, alttaki bir daha
Ha. Ha. Sola doğru vurdum mu hemen çıkıyor.
sola doğru vurunca çıkıyor. Şöyle.
Soket gene aynı.
Soket gene aynı. Sokete buradan bastırıp çekiyoruz. Biraz uzun süredir sökülmediği için tutukluk yapmış. Dur hocam, şunu alayım şöyle. Şöyle bir kere adam gibi bastırayım.
Evet usta.
Hı. Sonuçta bu böyle çıkacak. Şura, şu tırnağı bastıracağız. Çekeceğiz.
Şimdi arkadaşlar sarı renkte sol sinyaldi.
Evet ustam.
Sol sinyali bulduk, bağladık. Şimdi beraber parkı bağlayacağız. O da siyah renkmiş. Şöyle sarı veriyoruz açtığımız yalıtımın üstüne. Hepsini bu şekilde parkı, sisi, geri hepsini bu şekilde bağlıyoruz. Ben gene bunun birini göster vereyim size arkadaşlar. Biraz lehim telini pastaya buluyorum. Ben lehim yapmayı tercih ettim. Siz kuvvetlice sararsanız da olur. Şöyle.
Elinizdeki malzemeye göre tabii değil mi?
Tabii canım yani bir şey fark etmez yani.
Şöyle göstereyim biraz.
He. Lehimimizi şöyle bezle siliveriyorum. Pasta çünkü pastanın çürütme özelliği var. Daha sonra bantla sarıyorum arkadaşlar. Bunun hepsini iş bitince de hepsini sarıyor.
Böyle yapacağım.
O renklerin şeyini size vereceğim için şemayı sıkıntı yok yani.
Şemayı.
Siz de şemaya göre buralardan bağlarsınız. İkisini bağladık. İki tane kablomuz açıkta kaldı.
Evet usta.
Şu büyük ihtimalle gene şase. Şunların biri de hemen bakayım söyleyeyim arkadaşlar hocam.
İrfan sen buradasın değil mi? Bir yere gitmiyorsun.
Ben buradayım dayı. Mavi neymiş? Sis lambası.
Yaptırım da geliyorum.
Kahverengi neymiş? Geri vites.
Geri vites.
Tamam. Bir geri vitesi atıp deneyeceğiz buradan. Dayı gel hele gel. Gel gel. Şunu arabayı geri vitese at hele. Dur dur. Şimdi arkadaşlar ee, şunu lehimlemeyi unutmuşuz.
Evet ustam.
Bu neydi mavi? Neyse önemli değil.
Si, sis.
Aynen krokiyi paylaşacağım. Bunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuraya kadar bantlayacağım güzelce. Şurayı lehimledikten sonra.
Evet ustam.
Orada biz e, bir hata yaptık. Burada bu arada şunu da söyleyeyim. Aracın solunda geri vites lambası yok arkadaşlar. Tekrar kahverengi geri vites lambasını sağa aldık. Bunu da tekrar böyle bantlayacağım. Soketlerini bağlayıp far ampulünü takacağım. Şeyi verir misin hocam? Şimdi arkadaşlar şaseyi bir taraftan, yani ben lambalarda şase bulamadım. Belki de ben bulamadım. Şase beyaz kabloydu. Getirdim buradan. Şuradaki metali kazıdım güzelce şase alabilecek şekilde. Şaseyi buraya bir fiş baslığıyla taktım bu şekilde. Buradan da soketlerimizin hepsini kontrol ettim. Bütün hepsi çalışıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunların bantlamasını yapıp parkları taktım, işimiz bitiyor. Yani inşallah faydalı olmuştur. Doğru düzgün bir şey çekemedik ama durum böyle. Bu şekilde bağlanıyor. Hürmetler, saygılar.